Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kapışma ligine devam ediyoruz. on birinci hafta e, benim için son maç olacak. Toygar'la e, Eren'in maçları kaldı. İki maç. E, şu anlık lideriz. E, Eren'i iki maçta da yendik. E, hemen şu puan durumuna bakayım arkadaşlar. Kendi puanımı unuttum. Ya seksen dört olmam gerekiyor. Bir bakalım. E, seksen beş puanım. Eren e, yetmiş dokuz puan, Toygar on üç. Yani şu an bu maçı kazanırsak E, bu haftanın lideri kesin olarak biz oluyoruz. Kaç zaman sonra e, liderle oturmuş oluyoruz. E, çok güzel bir geri dönüş yaptık. E, rakibe karşı, Eren'e karşı. E, Toygar on üç puanda kaldı. E, bu arada artık Toygar sesi geliyor arkadaşlar. Biz de anlamadık. Bir anda sesi gelmeye başladı. Benim takım böyle. E, Luis Figo bugünlük sahada oynatıyorum. Toygar'ın takımı böyle. Neymar solda, Saviola, e, şey Saviola yok. E, Vinicius sağ alanda oynatmış. Sağda Salah. Onun da çok güzel bir takımı var. E, biliyorsunuz Julio Cesar oynattık. Ha, Toygar sen e, de konuş.
Yani artık on üç puanım, yapacak bir şey yok yani, her türlü kaldım böyle. Şimdi öyle işte oynuyorum. Yani artık şey,
Artık artık Toygar lideri belirleyecek arkadaşlar. Artık Eren'i yenerse.
<laughs> bir maç kanka kazansam
Aynen. Hadi bakalım arkadaşlar, Drogba'mız, e, burada gol e, sayılarını söyleyeyim. E, ilk dördü söyleyeyim. E, benim e, Eren'in Mbappe'si altmış dokuz ya da altmış sekiz, ya altmış dokuz gol. İkinci benim Drogba'm alt-, elli dokuz gol. E, üç Eren'in Haaland'ı yirmi iki gol. E, iki tane dördüncü var. Benim Lavam'la Toygar'ın Vinicius'u yirmi gol. Yani arkadaşlar bizim Drogba'mız çok yaklaştı. Orada da lider olabiliriz belki. Yani lider dedim gol krallığında. Bakacağız çünkü artık Drogba'dan çok memnunum yani cidden. Her maç iki gol, e, üç gol atıyor. Aman Dida.
sert vuracaktım ya. Sert vursam olurdu büyük ihtimalle.
Evet. Dida'mız arkadaşlar yani son zamanlarda liderlik şeyini açtılar yani. Hadi bakalım. Pas mı verecek acaba? Dida. Dördüncü, beşinci dakikadayız. Daha gol sesi çıkmadı. Biliyorsunuz erkenden <laughs>
<laughs> Ya ama baskı yapacaktım, toptan geldi.
Evet. Roberto Carlos olmadı. Ama Evet. Şu anda golü arıyoruz. Drogba! Drogba golü arıyoruz dediğim gibi beni duydu ve çok güzel bir gol attı. İzliyoruz. Tam bir Haaland golü attı. Yani çok iyi bir gol attı. Orada Lav'ın da çok iyi bir pası var. Ve Drogba kayarak gol attı. Bu adam her türlü gol atıyor ve altmışıncı golünü atıyor. bir sıfır. Hadi bakalım. Mbappe geçemedi Costa Curta'yı. Aman. Çok iyi. Hadi be. Alırsın. Lan sert pas yaptım yanlışlıkla. Evet, Toygar da şu an gol için yükleniyor bayağı. Ama defansımız izin vermiyor. Basın oğlum. Bravo. Arkadaşlar cidden kadromuz çok iyi yani, çok memnunum. O, eh. Orada niye Drogba'yı atmadık ya? Hani atmadı Roberto Carlos daha doğrusu. Evet arkadaşlar, yani ileri hücum hattımız olsun, defans hattımız, kalecilerimiz, orta sahalarımız olsun. Hepsinden çok memnunum. Yani çok iyi oynuyorlar. Yani defansımız zaten geçit vermiyor. Yani Eren'in iki maçında da zaten hiç geçit vermediler. İnşallah maşallah subhanallah diyelim, böyle devam ederler. Hadi be. yirmi dördüncü dakika bir sıfırda. Aman güzel pas geldi. Aldık. Basalım. Dida, Dida sen nesin ya? Dida. Yine Dida. Arkadaşlar Dida var ya, Dida. Çok iyi. Yine aldık. Drogba, Drogba ters ayağını kullan be oğlum. Ha biraz az bassaydım belki gol olabilirdi ama yine de güzel vurdu yine de ters ayağıyla ama biraz fazla bastım. Aman. Çok iyi.
Hiç hata falan yapmayalım. Arkadaşlar cidden ligi çok iyi çevirdik. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Eren mi şampiyon olacak? Yani Toygar biraz spam kazanmaya başlarsa yani yetişebilir mi hiç bilmiyorum. Yani matematiksel bakmak lazım olaya. Ama Toygar da puan kazanır diye düşünüyorum biraz. Figo ne yaptın ya? Şurayı gördük. Ah, çıkmadı ki. E, güzel bir pas mı? Yok. Değil. otuz yedinci dakika bir sıfır şu anlık Drogba'mızın golüyle. Ya şurayı gördük mü Roberto Carlos'la? Evet. Aman. Aman. Bravo. Roberto Carlos da bugün bayağı iş yaptı. Evet. Hadi be. Drogba sen niye arkadasın oğlum ya? Hadi ya. Bravo defans, bravo.
Ci sarà un minuto di recupero.
Artı bir geldi. Artı bir de bir gol bulma şansımız var mı? Evet, Toygar'ın bir hata. Evet. O iyi müdahale. Ve Drogba'nın on iki, Didier Drogba'nın on ikinci dakikada attığı golle ilk yarıyı bir sıfır tamamlıyoruz. Ben şu anlık değişiklik yapmayacağım. Toygar sen de mi yapmıyorsun?
Invitiamo tutti i tifosi a dare il
Yok, ben de yapmadım.
Tamam.
proprio contributo alla nostra fondazione per l'aiuto alle popolazioni più povere.
Hadi bakalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi biliyorsunuz Toygar'ın da sesi yoktu birkaç gündür. Bugün bir baktık gruptayken hemen Toygar'ın sesi gelmeye başladı. Evet. Gerrard verdi. Evet, güzel paslaştık. Çok iyi bir pas be. Hadi be. Drogba kaç zamandır kafa gol at atamıyorsun diyecektim de atıyor aslında ama şöyle kafaları atamıyoruz o zamandır. Aman defans. Sol tarafı gördük. Çok iyi pas. Çok iyi çalım. Geçemedik. Aman.
Arkadaşlar Eren'in maçlarında da Toygar'ın maçlarında hiç puan kaybetmemiz lazım diyecektim de güzel bir pas olabilirdi. Şurayı gördük. Evet. Ya bu Mbappe niye topu bırakıyor ki? Şöyle bir pas düşündüm. Evet. Drogba ne yaptın? Drogba. Figo da çok iyi orta açmıştı da ben niye yanlış yönlendirdim ya? Ah. Oha, geçen pasa bak. Çok iyi müdahale. Hocam sanki bir şey var ama. Bas oğlum. Aman aman aman. Yine Roberto Carlos yetişiyor. Her yere Roberto Carlos.
L'affluenza di quest'oggi è di ottantamilatrecentoquattordici spettatori.
Şurayı gördük. Figo. Ah! Drogba ne yapıyorsun? Drogba. İzleyelim mi?
Evet. Yanlış açtım.
Arkadaşlar Drogba ne yapıyor ya? Sola Salah koydum arkadaşlar. Ee, Neymar Junior'ı koydum. Bir de De Bruyne'u koyayım. Şimdiden bir de Enzo Fernandez koyayım. dört değişiklik yaptım arkadaşlar. Toya sen değişiklik yaptın mı?
Ben Neymar yerine Dembele'yi aldım.
Sostituzione per il Milan.
Başka bir şey yapmadım.
Neymar yerine kim aldın?
Numero venti, numero sette, numero otto,
Dembele.
Benzema mı?
numero ventidue,
Yok lan Dembele.
Ha Dembele.
Gerrard.
Biraz garip geldi de sesin.
Lasciano il campo per il numero ventuno, il numero trenta, Neymar, il numero diciassette, il numero cinque.
Ya arkadaşlar Drogba'nın iki tane kaçırdığı net pozisyon var.
Attenzione, una sostituzione.
Çok iyi.
Abi nasıl geçti?
Arkadaşlar Drogba da dribbling ustası oldu. Aman. Çok iyi. Defans. Aman. De Bruyne. Şuraya verdik. İyi bir müdahale ama yeterli olmadı. Drogba. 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 O hocam. Hoca. Oh. Hadi be. Toyar gördün mü ne biçim geçti?
Gördüm.
Arkadaşlar sert müdahaleler oluyor şu anda. İki takım adına. Çok iyi.
Evet. Çok açtı. Drogba, Drogba. Offside zaten galiba. Offside mi?
Hı hı.
Evet ama güzel bir pastı yine de. Lav'dan güzel bir pas. Şöyle biraz hücum açalım da arkadaşlar. Şu anlık bir sıfır yani Toygar da çok iyi dayanıyor. Biz de çok iyi oynuyoruz Toygar da. Ama onu yapma. Şuraya gönderdik. Drogba koşsana oğlum. O hep de temiz müdahale oluyor ya. Ah, offside zannettim ben ya. Çok iyi pas. Çok iyi geçti. Hocam, hocam. Tabii geçmesene orada Drogba çok iyi geçti arkadaşlar. Faul yapmasa rakibimiz belki de çok iyi bir gol olacaktı.
Kesin artır ama ya buradan atarsın. Evet öyle. Al.
Çok iyi gördük. Çok iyi gördük Neymar Junior. İzliyoruz. Çok iyi pas. Ve Neymar Junior tamamlıyor. Mükemmel bir organizasyon. Evet, yine faul yapıldı. Hocam bir kırmızı kart falan çıkar. Bir şey yap. Aa, Alaba kırmızı kart yedi.
Al ben seksen dördüncü dakika.
Çok iyi pas. Drogba ve penaltı.
Ah
Penaltı, penaltı. Bakalım Drogba'mız altmış birinci golünü atabilecek mi? Kaç zamandır penaltı kaçırıyorum arkadaşlar yani Toygar'a karşı. Bakalım atabilecek miyiz? Evet, Drogba'mız geldi. Drogba. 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 Drogba atıyor. İkinci golünü atıyor. Bakalım hat-trick yapabilecek mi bu dakikadan sonra ama çok zor. Şuradaki boşluk. Drogba.
Drogba. Gole çok yaklaştık.
Il quarto uomo indica quattro minuti di recupero.
Evet. <laughs> Orada Drogba atması için verdim. Dördüncü gol gitti. Evet. Drogba. Salah. Salah, Salah, Salah. dört sıfır oluyor. dört sıfır oluyor. Evet. Ve dört sıfır kazanıyoruz. Ve seksen sekiz puan oluyoruz. Evet. Drogba'nın iki golü. Ee, Salah bir gol. Ve Neymar'ımız bir gol. Çok iyi ilerliyoruz son zamanlarda. Kendinize iyi bakın.
Signore e signori, attenzione, il papà del bambino.
Görüşürüz. Bay bay.